Merhaba arkadaşlar.
Anne ben yavrularımı topluyorum.
Evet, biz bu deniz kabuklarını görüyor musunuz? Geçen sene toplamıştık. Denizden. Küçücükler, görüyor musunuz? Ben bunları topladım ki Umay'a kolye yapalım diye. Şimdi kolye yapmaya çalışacağız.
Bak, bak bu havuç gibi.
<laughs> Havuca mı benziyor?
Havuç.
Evet, bir sürü. Bakın. Çok hepsini dökmeyelim. Çok topladık biz Umay'la bunları böyle tek tek kumların arasından seçtik. Çok güzeller. Hepsini dökme Umay.
Döktüm hepsini.
Yok yok. Of, ne kadar toplamışız Umay. Bir sürü, bundan bir sürü kolye çıkar, bileklik çıkar. Öyle değil mi?
Evet bak bu küçük. Ben bir şey buldum.
Bakayım. Evet, o da küçük. Bakayım.
Şapka oldu bak şapka. Şapka.
Şapka gibi oldu. Bu küçük bir deniz kabuğu.
Wow, ne?
Burada büyük var.
Dur dökeceğim.
Bir sürü Umay'cığım, bir tane yere düştü, onu alalım. Ne kadar bir sürü toplamışız Umay.
Dur ben ayırayım anne.
Daha buranın içinde de var. Bundan bir sürü kolye çıkar. Çok güzel.
Hadi kolye yapayım.
Yapalım, yapalım. Çok eğlenceli olacak. Bakın.
Dur ben hepsini sana vereyim sonra bana da al.
Ama şu uçlarını delmemiz lazım. Mislina ipine geçirmemiz lazım. İğneyle deleceğiz.
Hı hı.
Tamam mı? Hadi tekrar kutuya koyalım. Hı.
Ben koyayım.
Evet, yavaş yavaş. Ben de sana yardım edeyim.
Tamam. Zaten çok zor. Hepsini dökmüşüz iyi ki.
Hepsini dökmüşüz ama çok küçüklermiş Umay. Sen hatırlıyor musun geçen sene o zaman daha küçüktün.
Hatırlıyorum. Evet ama benim gözüm yoktu.
Beraber.
Sıcaktı havuz ama benim aa diye gözüm yanmıştı. Hatta havuza bana atlatmıştın takke gibi.
Öyle mi? Evet. Denizin tuzlu suyu gözüne mi girmişti?
Aha, hayır sıcaktı ama gözüm yanmıştı. Ben de aa diye yanmıştım.
<laughs> Denizin suyu tuzlu olur. O senin gözünü yakmış. Şimdi bunları toplayalım. Bir güzel kolye yapalım. Kolye yaptıktan sonra da arkadaşlarımıza tekrar gösteririz.
Aa, tamam ama benim çok güzel kolyem var.
Olsun, bu da güzel olur.
Aa doğdu.
Gerçek deniz kabuklarıyla kolye. Bir tane sana yaparız, bir tane de Sıla'ya yaparız. Tamam mı?
Tamam bir tane de suyu sana da yapayım. Tamam.
Kolyemizi bitirdik Umay'cığım. Bak ne kadar güzel. Şıkır şıkır.
Ama gıdık yanıyor.
Gıdıklanıyor musun? Birazcık daha kaldı. Bundan bir tane daha çıkar. Bakayım Umay. Gördün mü? Çok güzel. Çıkartacak mı? Birazcık ağır gibi. Göstereyim size. Çok güzel.
Dökeyim mi?
Hayır kızım, niye döküyorsun? Topla topla. Hemen topla onları. Kolyemizi yaptık. Çok güzel Umay.
Türkiye'de.
<laughs> Bir sürü daha. Bir tane daha çıkar. Onu da Sıla'ya yapalım, olur mu? Bak. Çok güzel. Yazın tatile gidince yine takarız, tamam mı?
Çok beğendim ben. Harika oldu. Sen takmazsan ben takarım. Çok güzel oldu.
Ana bak kaka yaptım.
Aa, çok ayıp. Hadi top koy onları. Koy onları yerine.
Çok güzel.